İlliyet prensibi nedir? Kainatın bütün elemanlarını birbirine bağlayan bağların düğüm noktaları, illiyet prensibinin sebep-sonuç kanunlarıdır. Tekamül sebebinin zorunluluklarıyla bütün maddelerin şekil almaları, değişime uğramaları, bozulmaları, bütün olayların birbiriyle bağlantıları, kuruluşları, dağılışları, birbirinin sebebi ve sonucu halinde ve birbirine bağlı olarak meydana gelirler. Her olay direkt veya endirekt olarak diğer olaylara bağlıdır. Hiçbir olay tek başına değildir. Yeter ki kainatta bulunsun. Eğer bir olayın sebebi bulunamıyorsa, o olayın sebebi bilinemediği içindir. Adı çok sıcak olmayan illiyet prensibinin dünyadaki insana ait fonksiyonlarını kısaca hatırlatalım. İnsanlar dünyaya tekamül etmek için gelirler. Tekamül için gerekli olan öz bilgilerin elde edilmesi için de olaylara ihtiyaç vardır. Olaylar ise sebep-sonuç kanunlarına bağlı olarak meydana gelir. Bir olay yerine göre başka bir olayın meydana gelmesine sebep olduğu gibi, başka binlerce olayın birden meydana gelmesine de sebep olabilir. Bir olay meydana geldikten sonra dualite prensibine ait değer farklanması mekanizmasıyla ikinci bir olay meydana gelinceye kadar devam ettiği unutulmamalıdır. Sebep-sonuç kanunları dahilinde meydana gelen olayların içinde insanlar direkt veya endirekt olarak yaşarken bu olaylar insanları bir kıyas bilgisine götürür. Yani idrak, kıyas bilgisini illiyet prensibine göre kullanır. İdrakler de kainattaki illiyet prensibine uyum sağlayabildiği oranda gelişir. Bunun küçültülmüşü olan dünyada ise beyine bağlı idrak, çevresinde meydana gelen olayların sebep sonuçlarına uyum sağlayabildiği oranda gelişir. Bunlar da sonuçta öz bilgileri hazırlar ve tekamüle sebep olurlar. Onun için de bütün bu olaylar tekamül materyali olurlar. Bu bilginin çok geniş ayrıntılarını ve daha birçoklarını Büyük Vazife Planı'nın dünya için vazifeli olan kısmının dünyaya bir hediyesi olan İlahi Nizam ve Kainat adlı kitapta bulabilirsiniz.